Kocamı on sekiz yıl boyunca neden terk etmediğimi sorup duruyorlar. Her zaman şu an dönüştüğü canavar değildi. Tanıştığımızda yirmi bir yaşındaydım. Kocam çok etkileyici bir adamdı. Çok da espriliydi. İlişkimizin ilk ayları geride kalmıştı ki farklı bir yanıyla tanıştım. Bir arkadaşımın partisindeydik. Eski bir erkek arkadaşımdan sohbet açıldı. Aslında normal konuştuğum, sevgili olmayan bir tanışıklığımız vardı onunla. Kocamın yüzünün bir anda değiştiğini fark ettim. Eve dönerken bana bağırıp küfretmeye başladı. Bana fahişe diye bağırıp o güne kadar kaç erkekle çıktığım konusunda hesap sormaya başladı. Sonra beni o dalları dikenli çalılara doğru çok sert bir şekilde itti. Nutkum tutulmuştu. Neden böyle davrandığını anlayamıyordum. Sonra ağlamaya başladı. Ben de yaşadığı öfke patlaması nedeniyle pişman olduğunu düşündüm. Tek seferlik gelip geçici bir sinir krizi dedim kendi kendime. İlerleyen on sekiz ay içerisinde bir takım tartışmalarımız oldu. Bir seferinde kocam radyo setini parça parça etti. Ancak başka da kötü bir olay yaşamadık. Esas olay ikinci oğluma yedi aylık hamileyken meydana geldi. Kocam beni boğazımdan öyle bir yakaladı ki tüm bedenimi boğazımdan tutarak kaldırdı. İki metre boyunda ve kilosu oldukça fazlaydı. Steroid hapları kullanan ve vücut geliştiren bir adamdı. Korkmuştum, öfkeliydim, kafam karma karışıktı. Daha sonra dizlerinin üzerine çökerek bebek gibi ağlamaya başladı. Sürekli ne kadar üzgün olduğunu söyleyip özür diliyordu. Ama şiddet ve istismarı bitmedi. Kafamın arkasına yumruklar, yüzüme bol bol tükürmeler, saçımı çekmeler. Bir keresinde en sevdiği yönteminin beni çenemden kavrayıp iyice sıkmak olduğunu söylemişti. Kocam her zaman pişman oluyordu. Bana şiddet dolu bir evde büyüdüğünü anlattı. Ben de kocam için mazeretler uydurmaya başlamıştım. Hep değişeceğini ümit edip durdum. Yıllar geçti ve ben otuzlu yaşlarıma geldim. Geceleri uyumadan yatağımda öylece yatıp düşünüyordum. Hayatım evin içinde kayıp gidiyor. Kocamla yaşayıp onu terk etme senaryoları hep aklımda dönüp duruyordu. Bir sabah erken saatlerde şiddet o kadar dayanılmaz boyutlara ulaştı ki bir şeyler yapmam gerektiğini anladım. Boynuma öyle bir sarılmıştı ki iki oğlum da domuz boğazlanıyor zannedip uykularından uyanıp derhal yanıma geldiler. Artık yirmi yaşında ve on altı yaşında iki oğlum vardı. Büyümüşlerdi. Kocam çocukları görünce hemen boynumu bırakıp af dilemeye başladı. Çocuklar da odalarına döndüler. Şiddeti yavaş yavaş normal olarak kabul etmeye başlamışlardı.
Maalesef aile içinde bu tür tablolarla karşılaşan çocukların sayısı hiç de az değil. Her beş çocuktan birisi aile içi şiddete tanıklık ediyor. O sabahki olaylar bu kadarla da sınırlı kalmadı. Kocam beni üst kattaki yatak odasına doğru sürüklemeye başladı. Bir çekmecede bıçaklarını tutuyordu. Bileklerini kesecek diye düşündüm. Oğlum yine odasından çıktı ve ne olup bittiğini sordu. Ben de hadi durma yap, on altı yaşındaki oğlunun önünde yap diye bağırdım. İçimden artık bir şey yapmaz diyordum. Ama yaptı. Kendi bileklerini oğlumun önünde kesti. Hafif yaralanmıştı ve hastanede atılan dikişlerin ardından taburcu oldu. İşte artık o anda artık bu hayattan kurtulmalıyım diye düşündüm. Evde kalmanın verdiği korku, kocamı terk etmenin verdiği korkudan çok daha büyük hale gelmişti. Birkaç gün içinde boşanma dilekçesini mahkemeye verdim. Bana hep senin için tek bir çıkış yolu var. O da tahta bir kutu derdi. Evet, tahta bir kutu. Yani tabut. Evden ayrılıp kız kardeşiyle birlikte yaşamaya başlasa da beni takip edip taciz etmeye devam etti. Bir seferinde eve zorla girip tüm elbiselerimin üzerine çamaşır suyu dökmüştü. Ancak daha sonra olacakları ben bile hayal edemezdim. Bir yaz gününün ne kadar güzel sıcak bir gün olduğunu hala hatırlıyorum. Kuaförlük yaptığım güzellik salonundayım. Tam bir müşterinin saçını bitirmiştim ki kapıya doğru döndüm, kocam karşımda. Dev cüssesi tüm kapı eşiğini dolduruyordu. Bana doğru geldi ve siyah bir çantaya elini atarak pompalı tüfek çıkardı. Bağırdım, dur lütfen yapma dedim. Tüfeğin dipçiyle kafama vurdu. Yere düştüm o anda. Kendimi korumaya çalışıyordum ki seni seviyorum dedi ve ateş etti. Ambulansta geçen anlar zihnimde oldukça bulanık. Ancak hastaneye ulaştığımda yaramın ciddiyetinin farkına vardım. Doktorlar beni sol bacağımı kurtarmak için on saat süren bir ameliyat yaptılar. Bacağım paramparçaydı. Kolumda ezikler, sol kulağımda yarık vardı. Tam bir enkaz haline dönüşmüştüm. Sonradan öğrendim ki kocam salondan çıkıp ormanlık bir alana gitmiş ve orada kendini vurmuş. Ama ben yaşıyordum. Şanslıydım. Aile içi cinayetlere kurban giden kadınların yüzde yetmiş altısı ayrılıkların ilk bir yılı içerisinde maalesef hayattan koparılıyorlar. Kocamın işlediği en büyük suçsa oğluma karşı oldu. Oğlum kardeşiyle birlikte hastaneye geldi ve sürekli babamın böyle bir şey yapabileceğini hiç aklıma gelmezdi deyip durdu. Babasının yaptıklarını kabul etmek oğlum için çok zor oldu. Oğlumu en son o zaman gördüm. Ben hastaneden taburcu edildikten iki gün sonra oğlum babasının kendisini vurduğu noktada maalesef hayata veda etti.
Böyle bir travmayı atlatamazsınız. Bu acıyla yaşamasını öğrendim. Kendimi benzer trajediler yaşayan ailelere yardım etmeye adadım. Kadınlara Yardım Derneği'nin iyi niyetli elçiliğini yapıyorum. Şimdi de tam olarak bunu yapmaya çalışıyorum. Zamanı geri döndüremem ama sesini duyuramayanlara yardımcı olmaya çalışabilirim. E-posta kutuma gelen yüzlerce mektupta yüzüstü bırakılmış kadınların hikayeleri var. Hep aynı hikaye. Polis bu acıları yaşayanlarla bir empati kuramıyor. Kuranlar elbette var. Hepsi o psikolojiyi anlayamaz. Kurbanlarsa ciddiye alınmadıklarını düşünüyorlar. Tanıştığım bazı kadınlar mahkemelerde kendi kendilerini temsil ediyorlardı. Ben on sekiz yıl boyunca durmadan istismara uğradığım, şiddet gördüğüm bir ilişkinin içinde kaldım. Ama kendimi bu ilişkinin kurbanı olarak değil, kazananı olarak görüyorum. Hayatta kalmayı başardım ve önceden hayalini bile kuramayacağım bir hayat yaşıyorum. Evet, günümüzde kadına yönelik şiddet artmaya başladı. Bunun sebeplerini sorgulamak gerekiyor. Erkeklerin eğitiminden tutun da ekonomik durumlarına kadar. Yaşadığımız toplum bir İslam toplumu. Kadına verilen değeri hem dinimiz hem kültürümüzden öğreniyoruz. Ama ne oluyor bu erkeklere ki böyle olaylar yaşatıyorlar? Toplumsal ilişkilerden, ailede ve toplumda kadınlara verilen daha düşük değer erkeklere bunları yaptırıyor. Bireysel ve biyolojik etkenler, yakın ilişkilerdeki sorunlar, kültürel olarak erkek egemen toplumunda iki cinsiyet arasında eşit olmayan ilişkileri sürdürmek için baskı aracı olarak kullanma, cinsel kimlik ve erkek otoritesi sanırım bunları yaşamamızdaki en büyük sebepler. Peki ne yapmamız gerekir? Kadına yönelik şiddet yaşamımızın bir gerçeğidir ve hem aile bireylerini hem çocukları hem de toplumu önemli ölçüde etkiliyor. Aile eğitim, ekonomik, hukuksal yönlerden güçlendirilmeli ve korunmalı. Bunun için aile danışmanları, psikologlar, hemşireler, sosyal çalışmacılar yardımcı olmalı. Kültürümüz kadına yönelik şiddeti tolere ediyor. Kadınların bir bölümü şiddet görmeyi hak ettiğini, erkeklerin bir bölümü şiddet uygulamayı hak olarak görüyor. Kültürel değerlerimizin bu yönde yozlaşmasını önlemeye yönelik girişimlerde bulunmak gerekiyor. Kültürümüz maalesef şiddeti bir disiplin aracı, erkekler de şiddeti disiplin ve ceza aracı olarak görüyor. Çocuk yetiştirmede de önemli bir yeri var. Erkeklerin çoğu argo konuşmayı ve küfretmeyi normal olarak kabul ediyor. Şiddet erkeğin göstergesi gibi görülüyor.
Ailede kadına yönelik şiddete kültürel olarak göz yumuluyor ve sonuç olarak bu davranış pekişiyor. Türkiye'de ensest, cinsel istismar, tecavüz ciddi boyutlarda. Cinsel istismara, tecavüze uğrayan ileride cinsel şiddet uygulayıcıları oluyorlar. Çocukluk çağında şiddet görenlerin ileride şiddet uygulayıcıları olduğu gösteriliyor. Günümüzde kadının konumu, eşitliği, hakları giderek kötüleşiyor. El alem baskısı ortaya çıkıyor. Kadınların eğitim düzeyi, ekonomik özgürlüğü, iş ve ücret eşitliği sağlanmalı. Kadın erkek eşitlik şartları günlük yaşamda da sağlanmalı. Bu düşünce yerleştirilmeli. Son on iki yılda kadın cinayetleri yüzde bin beş yüz oranında artmış. Sağlıklı kültürel değer yargılarının öne çıkarılarak pekiştirilmesi sağlanmalı. Çocuk gelinler kız çocuklarına yönelik ağır bir şiddettir. Çocuk gelinlik mutlaka önlenmeli. Şiddet içeren dizi ve filmler çok sıkı takip edilmeli, bunlara asla izin verilmemeli, ekranda gösterilmemeli. Şiddet ögeleri eğitim ve öğretimden çıkarılmalı. Dayak cennetten çıkmadır, kocamdır, sever de döver de. Öğretmenin vurduğu yerde gül biter, eti senin kemiği benim. Kadının karnından sıpayı, sırtından sopayı eksik etmeyeceksin sözleri artık bir kenara atılmalı. Birey ve toplum sağlığı açısından şiddetin önlenmesi gerekir. Anne babalar, öğretmenler, sanatçılar, sporcular, toplum önderleri sağlıklı örnekler olmalı. Çocuk gelinliğine, kadın cinayetlerine, tüm şiddet davranışlarına kesinlikle hoşgörü gösterilmemeli. Caydırıcı yasal düzenlemeler yapılmalı. Yasalar herkese tam uygulanmalı ve cezada hiçbir indirim uygulanmamalı.